Mihran'ım,
Teyzem, ne güzel olmuşsun.
sizin için hazırlandık. Ayla göndermiş smokini. Bu akşam onu giyecekmişsin. Hayırdır? Mihran'ım iyi misin?
Bilmem.
Oğlum.
Teyzem benim kafam çok karıştı. Her şey birbirine girdi.
Kim? Ayla.
Yıllardır tanıdığım insan bambaşka birine dönüştü.
E konuş oğlum.
O kadar kolay değil ki.
Allah Allah, ne oluyor Mihran'ım?
Teyzem, bir tarafta kalbin, bir tarafta ailen olsa hangisini seçerdin?
İkisi birden olmuyor mu? Burayı dinleyeceksin oğlum. Ben ne desem boş. Buranın sesini dinleyeceksin.
Sizi üzecek olsa bile.
Biz ancak sen üzülürsen üzülürüz. Ölç, biç ama hesabı burayı da kat.
Teyzem, teyzem. Maskaran var mı?
Yok kızım, anneninki sendeydi.
Ya hayır ben verdim. Niye herkes benden biliyor ya?
Annem Sultan.
Mihran oğlum hazır değilsen.
Sen yine genç kız olmuşsun.
Ay hadi oradan. <laughs> Aliye kızım aradı, seni bekliyor.
Seni niye arıyor?
Mihran, ben el miyim? Senin annenim. Akşam yakın yolurak hadi bakayım. Kıymet, hayırdır?
Heh. Hiç teyzesine yakındı biraz.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim ablam, bizi bırak kalbini dinle dedim.
Başka bir laf diyemedin.
Ne diyeydim ablam? Bak sen kalbini dinlemedin, bir ömür mutsuz oldun. Evladın da mı öyle olsun?
Ben kalbimin sesini dinledim. Selma'nın babası engel oldu.